Ne bağırıyorsun? Neye kornaya abanıyorsun? Adam çıkacak birazdan, sakin ol. Mahir, Mahir, arabam çalındı. Ne diyorsun? Arabayla birlikte babaannem de yok. Ne? Anamı mı kaybettiniz? Kadın cüzdan değil ki, insan. Bu, koskoca kadın kaybolur mu? Dünya sessizleşti sanki. Bir tek biz kalmışız. Birbirimize kilitlenmişiz. Ne ileri, ne geri, sıkışıp kalmışız. Biz de geldik amcası. Bu kalabalığın buraya toplanmasının tek sebebi var, sensin. Doğum gününü kutlamak için buradayız. Yapılan incelemeler sonucunda Asaf Yılmaz ve Afet Yılmaz'ın biyolojik çocuğu olmadığın tespit edildi. Yani ben üvey miyim? Dede, ben işimi seviyorum. Ama ya sonum babam gibi olursa diye korkuyorum. Oğlum, babam gibi olmaktan onur duyarım ben. Beni o uçurumun kıyısına kadar götürmek zorundaydım. O zaman birlikte gidelim Canfeza. Aşağı bak, bu çukuru, bu karanlığı gözümle görmem gerek. Sen nereye gidersen git. Başını çevirdiğinde hep orada olacağım. Bu acıya ceza demedim ben. Adını Sevda koydum. Sessiz kaldım ama içimde fırtınalar koptu. Ühür yedim, duasını içime gömdüm.